Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. <clears throat> Şimdi bir önceki derste ne yapmıştık aslında? Gittik bir myFind fonksiyonu yazdık template olarak ve bu fonksiyonu işlettiğimizde aslında generic, yani aslında dışarıdan verilen bir string değerinin içeriğini bu iterasyonda bulup bunun silme işlemini aslında burada yapmaya çalıştık arkadaşlar. Şimdi bakın, bu örneği biraz daha detaylandıracağız. Çünkü bizim template fonksiyonumuz vardı bakın burada. MyFind'la belirtilmiş ve bu virtue main'in içerisinde bakın biz ne yapıyorduk? Bir myfind'i burada buluyorduk. Bunun iteratif olarak adresini buraya atıyorduk. Adresini attıktan sonra da bunun ne yapıyorduk? Silme işlemini yapıyorduk. Şimdi bakın, ikinci örneğimizde yine bunu devam edeceğiz. Include utility class nokta H P P yazıyorum buraya. Using namespace diyorum. Int main'i de verdikten sonra return sıfır ifadesini verip burada işlemlerimi yapacağım. <clears throat> Şimdi bakın, yine aynı mantıkla bir list e, string s list oluşturalım. Bunu yine randomize edelim. Ve burada gidip cfill fonksiyonuyla aslında slist yüz değerini buraya koyalım. Yani aslında bunun cdisplay'ini ben yazdırdığımda slist ifadesinin içerisinde bakın ne yapacak? Bana yüz tane aslında değer üretecek yine. Şimdi bakın, yine dışarıdan bir string alacağım burada. <clears throat> Terminale şu an bunların hepsini verdi. Şöyle geliyorum, bir string s diyorum ve cout'un içerisinde bakın the name needs to be found diyorum ve cin'i buraya koyuyorum. Şimdi bakın, benim ne yapmam gerekiyor aslında? Yine bu slist'in içerisinde aslında bir tane ismi silmem gerekiyor. Ama bakın, bir önceki uygulamada biz ne yapıyorduk? Bir önceki uygulamada bir ismi verdiğimizde bu isimden üç tane olsa bile sadece bir tanesini siliyorduk. Çünkü bir tane iterasyonda bunu bulmamız bize yetiyordu arkadaşlar. Şimdi bakın, <clears throat> o yüzden list e, string türünden bir iteratör tanımlıyorum buraya. Iter türünden bunu s list begin ile başlatayım. Şu şekilde. Şimdi bakın, bir while döngüsü içerisinde benim bu ifadeleri aslında detaylı bir şekilde kontrol etmem gerekiyor arkadaşlar.
Neden aslında bunu yapmam gerekiyor? Çünkü biz bu iterasyonu bu isim silinene kadar aslında yapacağımız için bizim bunu bir while döngüsüyle dönüp her iterasyonda her bu isme ait adresi bulup hepsini tek tek silmemiz gerekiyor. O yüzden bakın buraya geliyorum. Iter diyorum. Eşit değilse slist end'e, ki bakın burada her seferinde söylüyorum. Eşit değildir operatörü burada aslında ne? Bir operatör overloading ve bu fonksiyon bize tanımlandığı için aslında bunun içerisinde bunu kullanabiliyoruz. <clears throat> Bu döngünün içerisinde bakın while'ı ben kullanmaya çalıştığımda iter'i her döngüde aslında bir myFind fonksiyonu yazmıştım ya. Bu fonksiyonun içerisindeki değeriyle set edeceğim. Şimdi bakın slist'in begin'ini veriyorum buraya. Slist'in end'ini veriyorum. Ve buraya s'im neyse onu veriyorum. O zaman ne yapacak biliyor musunuz? Bu myFind'ın içerisindeki aslında iteratör türünden tanımlanan ifadeyle birlikte aslında gidecek başlangıç adresinden son adrese kadar aslında bu iterasyonları dönecek ve eğer bu değeri bulabiliyorsa bu itere bunun değerini verip verdikten sonra biz bunu silebileceğiz. O yüzden bakın if diyorum buraya. Iter diyorum eşit değilse slist nokta end'e. Yani ben bu iteratörü buldum. Bulduktan sonra ne yapıyorum? MyFind'ın içerisindeki aslında değerle karşılaştırıyorum. İteratöre bunu atıyorum. Eğer bu iteratör end değilse demek ki ben bu kelimeyi buldum. Eğer bu kelimeyi bulduysam ve bu kelime bakın erase'in içerisindeki iter ise ben bunu silebilirim arkadaşlar. Ve en sonunda ne yapabilirim? Bu while'ın dışına çıkmadan cDisplay ile aslında her döngü değerinde bunu yazdırabilirim bakın. Şunu yüz yapmayalım şimdilik, on yapalım. En azından görünsün. Şimdi çalıştırdım. Burada bakın iki tane Ammar yazısı var, görüyor musunuz? Ammar diyorum. Buraya geldiğimde bakın ilk döngüde sadece bir tane Ammar'ı sildi, biri kaldı. İkinci döngüde bakın Ammar kalmadı. Bitirdi. Üçüncü döngüde ise bakın if'in içerisine hiç girmedi çünkü ne yaptı? Bu slist end yani aslında null pointer döndü ve null pointer döndüğünden dolayı bakın buradaki ifadeleri aslında biz ne yapabildik? Sonlandırabildik. Bakın bu döngünün içerisinde <clears throat> ben gidip bunu elli yaparsam Mesela bakın burada sıra sıra tekrar eden mesela Mehmet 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 burada da var. Burada da var. Mehmet bayağı var mesela. Mehmet'i ben buraya veriyorum. Verdiğimde bakın ne yaptı? Sıra sıra aslında bunları sildi. Tabii şunu da şöyle yapalım. Bir cout and d koyalım ki en azından biraz daha görünsün kademeleri. Şöyle bir dakika. Şunu clear edelim. Şöyle tekrardan çalıştırıyorum bakın bunu. <clears throat> Şimdi bakın burada ne var? Ee, Mehmet Özenç mesela bayağı var. Özenç yazıyorum. Bakın Özenç yazdığımda ilk döngünün içerisine bakın bir tane sildi burada. Burada bir tane sildi. Burada bir tane sildi. Burada bir tane sildi. Ve bakın bu döngünün içerisinde hiçbir zaman ne kalmadı? Artık Özenç'le ilgili herhangi bir şey kalmadı arkadaşlar. O yüzden bakın biz idiomu bu şekilde kullanabiliyoruz. İdiomu bu şekilde kullanabildiğimiz için aslında bir stringin içerisinde bütün işlemlerin hepsini sıra sıra aslında ne yapabiliyoruz? Yok edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın <clears throat> gidelim bir sonraki örneğimize geçelim. Şöyle eksi üç diyorum. Eksi üç. Şimdi bakın bu işlemi ne yapacağız biliyor musunuz? Bir de bir predicate tanımlı bir fonksiyon yapısıyla yapmaya çalışacağız. Standart kütüphane çünkü aslında bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Biz ona aslında belli fonksiyonlar veriyoruz. O fonksiyonların hepsini biz burada ne yapıyoruz? Karşılaştırma kuralı olarak aslında boolean dönen bir değerle bize bunları verdiği için biz bu değerleri aktif bir şekilde kullanabiliyoruz. O yüzden bakın yine döngümün aynısını buraya hızlı bir şekilde oluşturuyorum. List string türünden slist randomize'ı çağırıyorum burada. Şu şekilde C filmle yine doldurma işlemini yapayım. Slist on olsun. Bunu bir yazdırayım. Ve gideyim ne yapayım yine bir list türünden string ifadesiyle aslında template edilmiş iterator türünden bir iter tanımlayıp slist'i begin değerini buraya alayım. Ve cout diyeyim bakın deleting process is started yazayım.
Ve endl'yi koyayım. Şimdi bakın. Benim buraya yazacağım döngünün içerisinde. Ben bunun tabi aynısını bir daha kopyalayayım. Şöyle. Is ended diyeyim buraya. Şu şekilde. Ben buraya ne yapacağım aslında? Yine bir iteratör vereceğim ama bu iteratörü nasıl yapacağım biliyor musunuz? Bu iteratörü aslında gideceğim bir predicate fonksiyonuyla aslında ifade edeceğim. Bu predicate fonksiyonu ne arkadaşlar? Bu predicate fonksiyonu tamamen benim burada verdiğim bu stringleri nasıl çoğaltacağımla alakalı olduğu için ben bunu kullanmak istediğimde aslında ne yapacağım? Yine benim döngümün aynısını yazacağım. O da nasıl oluyor? Bakın şöyle while içinde yine bir iterle karşılaştırma yapacağım. Slist'in end'ini. Buraya null ptr yazsanız da olur ama bu daha profesyonel arkadaşlar. En azından slist ile alakalı olduğunu ilintilendirmek için. Bir iter ataması yapacağım ve bu myFind fonksiyonunu gideceğim tekrardan yazacağım. Nasıl yazacağım? MyFind if olarak buraya geleceğim. Ve buna parametre olarak bakın burada slist'in begin'ini, slist'in end'ini ve bir adres içerisinde predicate func dediğim bir ifade tanımlayıp buraya vereceğim. Bu benim aslında arkadaşlar koşulum olacak. Bu koşulu ben gerçekleştirdikten sonra if diyeceğim, iter eşit değilse slist end'e, bakın bunun içerisinde gideceğim, ne yapacağım? Slist erase diyorum bakın. Iter'e burada sileceğim. <clears throat> Ve cout demeyeyim. Şurada cdisplay diyeyim. Cdisplay'in içerisinde slist container'ını yazdıracağım. Şurada bir cout end verelim. En azından belli olsun. Şimdi bakın bu iki fonksiyon burada tanımlı değil. Bizim ne yapmamız gerekiyor aslında? Bu find if'i aslında tanımlamamız gerekiyor. Fonksiyonun içerisinde. Predicate fonksiyonuyla. Şimdi bakın geleyim şu utility class'a. Bir kere şöyle ne yapayım? X üç diyorum bakın buraya. Ama virtue main x üç olsun bu. Bir kere ne yapmam lazım? Deklare etmem lazım. Bir fonksiyonu, o ne? Bool'a geri dönen predicate func. Bunun içerisinde değeri değiştirmediğim için const std string reference nesnenin kendisini veriyorum. Const std'nin string'inin reference r ikisini buraya veriyorum arkadaşlar. Bu döngünün içerisinde ben ne hedefliyorum aslında? Ben buraya öyle bir predicate fonksiyonu yazacağım ki bu fonksiyonu ben çağırdığımda bu kurala uyan her şey aslında bu döngünün içinden silinsin. O yüzden bakın şu class'ın içerisine geliyorum.
Şöyle bir boşluk daha açayım buraya şöyle. Virtue main eksi üç diyeyim. Onu nitelediğimizi görelim. Şimdi bakın burada biz ne yapalım biliyor musunuz? Return'de bool ifadesi dönebilmek için stringlerin içerisinde mesela aynı boyutlu stringleri burada doğru olarak döndürelim. Aynı boyutlu olanlar ama arkadaşlar. Şimdi bakın bu utility class'ın içerisinde ben bu predicate'i verdiğimde bu parametrelere ne geçilmişse aslında bakın ne yapacak? Bu predicate function'ın içerisinde aslında onu bir silmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bakın o yüzden geliyorum şu utility class'ın içerisinde bakın gidiyorum bir template ifadesiyle yine class in iter class unpred yazıyorum. In itere, yani aslında iteratör türüne geri dönen my find <clears throat> if fonksiyonunu buraya yazıyorum. Buraya geliyorum arkadaşlar bakın. In iter back, in iter end ve unpred türünden pred. Bu ne olacak bizim için aslında? Boolean bir değer olacak. Burada çağırmak istediğimizde. <clears throat> Şimdi bakın çok basit. While'in içerisine geliyorum. Bir kere benim bütün döngüyü dönmem gerekiyor. Back eşit değilse end'e ifadesini buraya yazıyorum. Ve her seferinde bakın bu ne yapmam lazım? Back'i artı artı yapmam lazım. Ve en sonunda da ben neyi döndüreceğim? Return back'i döndüreceğim. Eğer zaten bakın bu döngüde doğru olarak çıkmazsa ne olacak arkadaşlar? Yani bu döngü kırılmadan en aşağı kadar gelirse bu null pointer olarak çıkacak end'den dolayı. Ama bu kırılıp aşağı gelirse zaten aradığım değer olacak. Şimdi bakın buraya ne yazıyordum? Ve diyordum. <clears throat> Bu ve ifadesinin içerisinde benim burada bir predicate fonksiyonum var. Bu pred ne? Unpred türünden ve ben buraya adresini verdiğim için aslında bu predicate fonksiyonunu çağırabiliyorum. Şimdi bakın bu pred'in içerisinde benim ne yapmam gerekiyor? Bir kere yıldız back neyse bir onu vermem gerekiyor. İkinci olarak bakın predicate function'da string r iki değeri var ya burada. Ben ne yapacağım burada biliyor musunuz bir de? Yıldız back'i ben burada yine vereceğim ama bir sonraki değerini vereceğim. Yani aslında bakın ben bu string'i yazdırdım ya. Hatice ile Göktuğ. Göktuğ ile Gözde. Gözde ile Gözde. Gözde ile Gözde. Fat, Gözde ile Fatma. Fatma ile B. B ile Ali. Am, Ali ile Ammar. Ammar ile Yeşim ifadelerin hepsini aslında burada detaylı bir şekilde aslında karşılaştıracağım arkadaşlar. Şimdi bunun implementasyonunu biz gelecek derslerde değiştireceğiz. Ama bakın farklılığını çok net bir şekilde burada göreceksiniz. Şimdi şöyle geliyorum. Clear yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra bakın arkadaşlar bunu çalıştırıyorum.
Şimdi aynı boyutlu ifadelerin hepsini silmesi gerekiyor. Şimdi bakın, dikkat edin. Ben bunu çalıştırdığımda burada bakın deletion çalıştı. Hatta şuraya da bir şöyle şunu da koyalım. Şunu, evet, tamam, bu burada kalabilir. Ama en azından şuraya da koyalım. Hı. Şimdi bakın, ben bunu çalıştırdım. Çalıştırdığımda arkadaşlar bakın A A, Yeşim, Göktuğ, C C, Ali, Baran, B B, Baran, Baran geldi. Şimdi burada bakın deletion process is started diyor ya. Bakın bunu çalıştırdığımızda biz yine burada aynı ifadeyi aldık. Peki şimdi bu doğru mu değil mi? Şimdi bu beş harfli, bu altı. Bakın bu üç harfli, bu da üç harfli. Hmm. O zaman bakın ben bu H P P'nin içine geliyorum. Burada pred'in bool dönüp true mu false mu döndüğüne bakayım. Eğer bu doğruysa doğru oluyor. Bu döngü devam ediyor. He, bu döngü o zaman yanlışken ben zaten ben bunu yapmalıyım. O yüzden bakın şimdi tekrardan çalıştırıyorum. Bakın orada ben true false'u yanlış yapmışım. Şimdi bakın ben bunu tekrardan çalıştırdığımda Urgan, bakın deletion process burada aslında start yaptığı için bu sefer ne yapacak? Urgan, A, Ali, Hatice, Urgan, Fatma, Nezih, Baran, Mehmet geldi. Şimdi buraya geldiğimde ben bakın ne yapıyorum? Urgan, Ali, Hatice. Bakın A'yı sildim. Neden sildim? Çünkü bakın A ifadesine geldiğinde Urgan'la A eşit mi değil mi? Değil. O zaman siliyorum bunu bakın. Sildikten sonra bakın Urgan, Ali, Hatice, Urgan, Fatma. Bunların hepsi gidiyor. Bakın Urgan, Urgan, Fatma, Nazif, Baran, Mehmet kalmış burada. Sonra Urgan'la Urgan'ı bakın burada tekrardan siliyorum. Neden? Çünkü iteratörün içerisinde predicate function'da ne yapıyor? Eşit olan ifadelerin hepsini burada silecek, götürecek şekilde çalışıyor arkadaşlar. Çünkü bakın backend'in içerisine ben yıldız back'le yıldız artı artı, yani bir sonraki adresinin back değerini ben buraya koyarsam arkadaşlar eğer, bu işlemleri yapmak zorunda kalıyor. Ancak bakın burada Urgan A, Ali, Hatice aslında hala yanlış çalışıyor arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü bakın ben buraya bag'i koyuyorum. Bakın şimdi bag'i koydum ben buraya. Bag'i koyduktan sonra bag'in artı artısını da buraya koyuyorum. Artı artı koyduğum için bakın bu bag iki adım atlamış oluyor. <laughs> Yani aslında burada silinmemesi gereken bir siliyorum. Ben burada increase'i, yani aslında arttırma işlemini fazla yapıyorum. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Bizim bu fonksiyonu daha formal ve daha düzgün bir forma sokmamız gerekiyor. Şimdi bakın ben ne yapıyorum burada? Aslında <clears throat> standart tool'larda olan C plus plus'ın içerisindeki kütüphanede olan aslında fonksiyonları size gerçekleştirmeye çalışıyorum. Ancak bakın bunlara ben bu şekilde hata bıraka bıraka yapıyorum ki <clears throat> Siz de gerçek hayatta zaten problemlerle uğraşırken bu kademeleri takip edeceksiniz arkadaşlar. Yani bu kodu birden size yazmamamın en büyük sebebi bu. Dersin başından beri aslında ben hep bunu yapıyorum. Çünkü kademe kademe aslında bunları öğrenmezseniz hiçbirini içselleştiremezsiniz arkadaşlar. O yüzden biz ne yapacağız? Bir sonraki derste aslında bakın bu fonksiyonu düzeltmeye ve normal çalışan bir find if, yani aslında predicate alabilen aslında bir fonksiyon yapısına getirmeye çalışacağız arkadaşlar.